Hadi hadi yürü ablaya. Al. Al bunları da ablaya göstermeyeceğim. Robotu ablaya vereceksin. Öbürüyle at yumurtanı da bunun içine at. Yumurtayı da at bunun içine. He? Bravo. Al dinozoru da attın. Al bakalım bunu ablaya verelim hemen. Koştur. Koştur. Abla da çok merak ediyordu. Ne aldınız diyordu. Ne aldınız diyor diye soruyordu abla da. Dur. Bu yumurtayı da atalım mı? Bu yumurtayı da bak. Bunu da atalım. Heh, birisi ablanın birisi senin. Hadi koştur. Koştur ablaya ver bakalım. Evet sus desen ona ya. Ne havlıyorsun? Biz geldik de. Yabancı gelmedin. Koştur koştur koştur. Al, al ablaya bunu yetiştir hemen. Hop abla sana ne getirdik abla? Abla! Sana hediye getirdik şimdi. Çok mutlu olacaksın ama bak. Bak! Zannedersin ki sen de Berkay sana aldı bunu.
Robot.
<laughs> Bak robot da çok güzel gösteriyor ama bak. Göster bir daha ablaya. Robot nasıl yapıyor robot?
Oo, bu benim mi?
Evet bak onunla challenge yapabiliriz. Bak o senin olabilir. Robotu göster ablaya. Robot nasıl yapıyor Berkay? Evet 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 bravo. Oo bak bu çok güzel. Yani anne onu hiç sevmeyebilir Berkay. Çünkü buraları kırıp dökebilir o. Biz arkadaşlara merhaba da demedik. Arkadaşlar merhaba. Evet Berkay bugün ablasına sürpriz aldı arkadaşlar. Şimdi onun için robotu açacağız. Ben pil de aldım. Hey bak diyor bak. Ay, onlardan bir tanesi senin, bir tanesi Berkay'ın. Sen birini seçeceksin. Hangisi senin Berkay?
Berkay hangisi?
Hangisini istersin bence?
Hangisi?
Evet Toys Box'ın görüntüsü sanki daha güzel gibi. <laughs> Değil mi? Daha böyle çekici bir görüntüsü var.
Evet.
Ben çok merak ettim. Açsana şu Toys Box'ta ne varmış?
Tamam.
Kinder Joy'u biliyoruz da onu merak ettim ben. <laughs> Hadi acele et sen de gel. Yetiş bize. Wow, Berkay'ın yumurtalarını biz açıyoruz. <laughs> Tamam tamam gel. Oo bak şimdi çok yakışıklı olmuşsun ama. Şöyle bir bakayım bakalım. Altında dinozor, üstündeki ne?
İşte.
Wow, üstü de dinozor. Her yeri dinozor. O seninki mi?
Wow.
Bu Berkay. Bunu dur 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 aç aç. Biz zaten açmıştık da. Tamam o da seninki.
Wow.
Berkay'ınkini de açalım.
Bu ne?
Berkay yalnız bu çok enteresanmış ha bunun içinden çıkan. Baksana gördün mü? Ne bu? Aa, parmak kukla.
Kalem. Hayır, kalem.
Hayır kızım kalem olmaz ki buna. Kalemden sanki daha büyük gibi. Bak parmak kukla bu. Bak Berkay.
Ben de.
Parmak kukla dur dur. Ha, bundan birkaç tane alacaksın.
Ben de.
Her parmağına yerleştireceksin.
Ba ba ba.
Çok güzel. Oo çikolatanın içinde şeyler de var.
Bonibonlu.
Bonibonlar da var. Tamam. Çikolatasını <laughs> yemesek de olur. Dur bakayım ona bakayım. Kinder Joy'lar değişmiş mi? Güzel değil mi?
Evet.
Ama onu sen ablaya vermiştin. Abla aldı onu.
1, 2, 3. Ve açılımı zor.
Bakayım. Orada mıydı? Bak bak bakayım içinden ne çıkacak Berkay. Çok merak ediyorum.
Açamıyor.
Evet. <laughs> Bak Berkay da yaptı bak.
Wow.
Parmak kukla. Çok güzelmiş. Ama bundan biraz daha fazla almak lazım. Her parmağına bir tane. Bu ne? Bu Kinder Joy değil mi bu?
Montaj.
Berkay konuşturacaksın onu. Konuşturacaksın. O ağaç galiba Berkay. Evet ağaç yapıyorsun benim anladığım kadarıyla değil mi Elif? Hı?
Evet, kızgın ağaç mı? Elif, gülen ağaç mı bu?
Bilmiyorum, kızgın ağaç.
Çünkü burada iki tane var. Birisi kızgın, birisi gülen. Evet, <laughs> Berkay robotu açmak istiyor. Tamam, şimdi açacağız. Abla şu ağacı bir yapsın. Ağacın yeşil alanında var mı? Bunu koymadın daha Elif. Berkay oldu. Senin ağaç da oldu. Ama kızgın ağaç mı oldu? Evet, kızgın ağaç oldu Berkay.
Kızgın ağaç. Bana bak.
Öyle yapmayacaksın. Onun parmağına giydireceksin sadece.
Bebe.
Robotu merak ediyordum. Evet. Elif gerçekten bir getir bakayım.
Babaya.
Çok merak ediyorum ben onu. Evet.
Apa.
Opa da çıkaramıyoruz ama.
Ba.
Nasıl çıkaracağız Berkay onu?
Getireyim mi?
Heh.
Wow.
Evet, öyle komple çıkartabilirsin.
Wow, güzel mi? O aslında ilk defa böyle kapak görüyorum.
Aa, ben daha önce gelmiş, denk gelmişti bana. Berkay dur bakayım ya.
Hı?
Oo, bu nasıl bir şey Berkay?
Şimdi makasla açma var.
Oradan gidiyor galiba. Ha, kestim kestim. Bakayım. Wow. Berkay bu hareket ediyor galiba. Ha, pilleri var.
Altında tekerlek var.
Ha, 3 tane kalem pil. Evet.
Öbürleri nerede? Ha, burada.
Yerleştirdim ama açamadım ben. Oo.
Wow.
O. <laughs> Dur dur Berkay, bırak bırak, buraya bırak, buraya bırak. Oğlum orada yürüyemez o. Bunun üstünde bak, gördün mü? <laughs> Ay, hep kenarlarda dönüyor.
Bekle basalım.
Kolları hareket ediyor mu?
Hayır.
Ha, buralarda başka bir şeyler mi yapıyor?
Aa, hayır.
Yo yo, kolları hareket etmiyor herhalde ya. Kollarını kendin hareket ettiriyorsun Berkay. Dur bakayım. Bırak bakayım Berkay. <laughs> Hayır bak, zaten gelince geri dönüyor Berkay. Bak kaçtı senden, gidiyor işte, kaçtı. <laughs>
Şu turuncu trafik şeyler için var ya, onları koyacağım.
Hayır şey var ya, söyle adını. Bu daha önce bizim vardı bir tane robotumuz, hatırlıyor musun?
Evet.
O daha böyle güzel bir robottu. Biz onunla yarış yapmıştık.
O böyle sürüyordu, hareket ediyordu.
Onu yürütmeye çalışmıştık, evet. Bunun kolları falan kıpırdamıyor. Bu sadece...
Ben şey getireceğim şimdi, koli varsa böyle koyabilirim. Trafik şeyler.
Berkay! Berkay sana doğru geliyor bu. <laughs> Abi bıraksana, bıraksana robotu. Yalnız bayağı bir eğlenceli ha. Bunun ellerini falan ayarlarsan elini. <laughs> Anam döndü başka yere gidiyor Berkay. Yakala onu.
Engellerden geçebilirim.
Evet, evet. Hayır, engellerden işte dönüyor hemen. Bak koy önüne. Hemen geri dönüyor.
Oo.
Bak şimdi o bitti. Robot artık hiç hareket edemez Berkay.
Ben robota engel koyuyorum.
Ne diyor, ne diyor? Bir konuşuyor. Berkay bir saniye, bir şey ne diyor? İyi. Bak adım Güven diyor.
Mama.
Bir saniye Berkaycık ya.
Mama.
Bana güvenebilirsin diyor Berkay.
Berkay ama vurma ama kırılır oğlum, hemen kırılır. <laughs> Berkay'ın hoşuna gitti. Aa gitti. Tamam, bozuldu artık Berkay. Robot bozuldu artık, çalışma. Bırak bakalım.
Şimdi başka bir şey daha yapacağım ona.
Ama hayır. Yani fark etmiyor. Bak en ince yere bile geldiği zaman dönüyor geriye. Sensörü bayağı iyi çalışıyor yani. Ama oğlum öyle. Ne diyor o?
Ben bir koruma robot.
Ben bir koruma robotuyum. Adım Güven, bana <laughs> güvenebilirsin diyor. Getir bakalım. Evet gerçekten güzelmiş Berkay. Ben de sevdim bunu.
Wow! Evet.
<laughs> Berkay sen onu bebek mi sandın ha? Sen onu bebek mi sandın ha? Bebek değil oğlum o, robot o.
Birbirlerine da ver.
Bırak yere dolaşsın birazcık.
Birbirlerine beni çek.
Hadi <laughs> bir yakarsın ama şimdi sen şaka olarak söylüyorsun. O birazdan devrelerini yakar. <laughs> Robot biraz Allah benim adım Güven. <laughs> Beğendim. <laughs> Gitti. Güven hadi hadi arkadaşım. Sen birazcık git, biraz uyu. Güven biraz uyusun Berkay burada en iyisi, tamam mı?
Ve bunu çek.
Güven burada uyusun biraz. Aa Berkay hadi bakalım şuna bakalım, o nasıl bir şeymiş. Ablaya sen onu da almadın mı? Bak abla onu da aldı.
It is mine.
Çıkar bakalım, merak ettim. Yavaş, o şeyi kırılmasın kızım yan tarafı.
Ha, evet.
Berkay ben şunu çok merak ediyorum bak. Bence bu senin tahmininden daha fazla eğlenceli olacak. Kaç tane var?
Şimdi maviye koyacağım.
4 tane mi onlardan? Tuvaletini mi yaptı Berkay o? He? Bu robot galiba tuvaleti. Bak bak ablaya bak şimdi bak. Berkay'ın çok hoşuna gidecek o şimdi anlamıyor. Berkay bu ne böyle? <laughs> Berkay'ın çok hoşuna gidecek şimdi o. Ben sana dedim ya. Bak robotu bıraktı. Bak şimdi abla sana ne gösterecek bak.
Bekle bekle. Çok çok.
Herhalde şimdi Berkay ağlayacak tabii.
2, 3.
Hoppa! <laughs> Tavanda gidiyor Berkay. Bak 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 nereye gitti? Kap onu. Nerede? Şey nerede?
Ver ver hadi.
Duman nerede? Alisa nerede? Dumanla Alisa olsa şimdi onun peşinden koştururlar.
Hadi koy. Berkay'da sıra.
Beğendin mi Berkay?
Yardım edeyim mi?
Hangisi daha güzel? Robot mu daha güzel yoksa onun adı ne ki acaba? Hadi hangisi daha güzel Berkay? Robot mu daha? O zaman robot senin olsun. O da Berkay'ın olsun. Bak abla taktı şimdi seyret. Kaç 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 kaç. Hop.
Abla.
Çok güzel.
Tuttum.
Wow, tuttun gördün mü? Hangisi daha güzelmiş Berkay?
Tutma.
Wow, çok güzel ya. Gerçekten çok güzel.
Berkay böyle çok iyi.
Keşke ondan 2 tane alsaymışız. Çok güzel yarın yarışma yapardan. Carrefour'dan aldık bunları. Bir tane daha alalım ondan. Sonra yarışma yapalım. Tamam Elif. Berkay robotu sana verdi. Tamam mı? Bu pervaneyi de kendisi aldı. Tamam mı Berkay? Robot ablanın olsun mu? Bence. <laughs> Wow, Berkay ne kadar güzel attın öyle. Berkay <laughs> acayip hoşuna gitti. Kendisi mi yerleştirdi?
Aa evet.
Kendisi mi yerleştirdi? Aferin sana.
Kendisi.
Aferin. <laughs> Tamam canım, niye karışmıyoruz ya. Hayret bir olaysın. Bir de ben atabilir miyim lütfen?
Ya
<laughs> Aferin be Berkay. Harbiden öğrenmiş ama hemen attı. Hadi at bakalım bir kere. Berkay çok hızlı attın ha. Nereye gitti? Getir getir, kaptım ondan bir de ben atayım. Yerleştirdin mi?
Evet.
Çok hızlı çekme ama yavaş.
2.
Berkay bir saniye.
Oo!
Oo, geliyor geliyor geliyor. Ama çok hızlı çekmezsen yavaş yavaş.
Ben de sıra.
Sen çok attın Berkay, şimdi sıra bizde. Biz de oynayacağız.
3.
Hah, bak daha güzel gidiyor, gördün mü?
Wow!
Wow, tuttu. Bak abla tuttu, görüyor musun?
Baba tam böyle uyudu. Bak tam böyle uyudu.
Wow, yerine mi oturdu hem de?
1.
2, 3. Hop. Aa, az daha alıyordum. Hangisi daha güzel Berkay? Robot mu daha güzel, pervane mi? Bence pervane daha eğlenceli.
Bence de.
Değil mi? Hadi arkadaşlara bir öpücük gönderelim. Arkadaşlar görüşürüz. Biz bu pervaneden bir tane daha alacağız. Sonra Survivor yapacağız. Challenge yapacağız. Yarışacağız ablayla. Biz artık aslında Elif, Berkay'la ikimiz olup seninle yarışabiliriz. Hadi gel bir öpücük arkadaşlara. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.